Sizin döneminizde artık böyle televizyonlara ve kapa teröre karışmayanlar dışında böyle televizyonların kapanması, karartılması diye bir durum söz konusu olmayacak mı? Şimdiden onu
Olmayacak diye evet tabii ifade ediyoruz. İnşallah milletimizin teveccühüyle iş başına geldiğimizde, böyle bir fırsat elimize geçtiğinde bunu uygulayacağız ve inşallah böyle bir durum olmayacak diye ifade ediyoruz. Bu dediğim gibi demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, çok sesliliğe, ifade özgürlüğüne vurulmuş bir darbe olarak görüyorum. Adalet sağlanması lazım. En başta T R T'de sağlanması lazım. T R T seçim döneminde bizimle ilgili hiçbir habere yer vermediği gibi seçim akşamında ilk üç partiyi ekrana yansıtmışlar. Ekranın üstünde ilk üç parti var. E biz üçüncü partiyiz. Bizi oyumuz daha yüksek olduğu halde oraya yazmamışlar. Bizim arkamızdan gelen M H P'yi yazmışlar.
Yerel seçimde iki bin yirmi dört, evet.
Yerel seçimde otuz bir Mart'ta. E, T R T bu haldeyken iktidara yakın kanallarda birçok e, uyarı cezası veya belki kapatma cezası vermeye varacak dediğim gibi yayınlar varken bunların hiçbirine dokunmadan diğer taraftan tabii muhalefete yakın veya muhalif seslerin olduğu kanallara böyle bir uygulamanın yapılması biraz önce söylediğim gibi iktidara ayrı hukuk, muhalefete ayrı hukuk uygulamasına gidiyor ki bu tabii maalesef Türkiye'nin iyi bir noktada olmadığını bu açıdan gösteriyor.